Minecraft Herobrine çağırma şeyini deneyeceğiz. Ben yaptım. Ömer'e sordu. Ömer böyle yapmamı söyledi. Bir de ben bunları burada da yaptım. Bunları yakındaki köylerden falan topladım. Hemen deneyeceğiz. Şöyle sesimi açayım biraz. Sesimi açmak. Bunu bilerek buraya koydum. Birlikte yakarız diye buldum. Şöyle. Biraz olmadı ya. Olmadı ya. Ben gidiyorum. Olmadı. Ömer çağırırım. Hep. Kaç lan kaç. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Lan Ömer. Gel lan buraya. Ömer kendine Herobrine sanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ben Herobrine. Size çok önemli bir şey, çok önemli bir tane komut değildi.
Arkadaşlar.
Mili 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 mili.
Videoya bir şey söyledi.
Sıkıntı yok. Gel gel gel, sen bir şey diyeceğim, gel gel.
Şey...
Gel gel gel, yanıma gelsene.
Ah.
Yanıma gel bir dakika.
Ne oldu? Diyeyim. İmdat, imdat, ben öleceğim.
Tamam. Yok, ölmeyeceksin ölmeyeceksin. Sıkıntı yok.
Sıkıyorlar. Şuraya dibine gideyim de burada ne olur ne var.
Yanıma gel.
Oh.
Ve şimşek çarptırırım.
Baya fazla.
Herkese popo atari.
Tamam Ömer.
Yeah, görüyor musun ateşlerimi? Ye ye ye.
Buraya gideceğim, ölürüm bu arada.
T t t git git gir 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 gir, bir bak ondan sana geri veririm eşyalarını. Ben Herobrine.
Şey ver Ömer. Ömer yaratıcı yapar mısın? Ya bana bir sürü.
Oo. Bay bay, bana müsaade.
Bu yaratıcı da ya.
Herobrine'imi yapacağım. Görüşürüz.
Bir de bana şey verir misin Ömer?
Uy.
Bir de bana bir sürü şey verir misin?
Uy.
Bir sürü totem ver.
<laughs>
Bir sürü totem görebiliyorum seni. Totem ver bana, totem totem.
Uy. Bay bay.
Ya içine geçeceğim, içine totem ver.
Ben Herobrine. Dileğinizi tuttunuz efendim.
Bunu nasıl yaptın lan?
Geri geldim.
Bunu nasıl yaptın lan?
Yaparım ben ya abi. Abi ben kralım, ben yaparım.
Ben bayağı şey ölümsüzlük totemi atsana.
Tamam, al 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 canım kardeşim benim.
Teşekkürler teşekkürler.
Al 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 al. Al kardeşim.
Envanterimde de kılıç vardı. At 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 at.
At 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 at. Bak sen de at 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 at.
Lazım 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 lazım. Fulleyeceğim. Gideceğim ölmemek için elden geleni yapacağım.
Yeter ya. Bak envanterine.
Yeter yeter.
Envanterine bak. Boku yedin kardeşim.
Oy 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 oy.
Senin minik adımların.
Şşş, ölümsüzüm ben.
Uy, ölümsüz çocuk.
De de ne ne.
<laughs>
<laughs> Ölümsüz şüpheli. De beni ne.
Setim yok. Setim yok.
Oğlum hani böyle buraya bir şey.
Nerede lan? Nerede lan ben?
Oğlum öyle yapmayacağım bak gelecek şu çubuğ. İşte gidiyor Süper Mario Şef.
Ay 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 ay.
Ay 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 tibu vermişimına.
<laughs>
<laughs> Yüksek bir yerden düştü şüpheli yıldırım yüzünü hiç ölmedi. Ay ay ay. Canım kardeşim ben seni bırakmam.
Gel gel. Ayıyla beş atıyoruz ayıyla.
Uy, uy.
Hayır.
Kinka bak geleceğim şuranın ortasına geçeceğim bak.
Yüksek bir yerden düştüm. Oyun oluyor. Oyunu öyle oluyor.
Arkadaşlar bu arada iyi yapmış mıyım?
Dur dur ayıyla vs biz.
Komutu arkadaşlar
Ayı ayı. Ayı. Ve Minecraft'ı.
ben
Oyun.
ola kuş mola kuş. Hepimiz bir bakuş tuş tuş tuş.
Neyim lan ben? Hayır, ben Sigma. Uuu. Ben oyunun kurucusu.
Kendinize bak.
Şimdi götüne bak.
Ayşe ben oyunun kurucusuyum kardeş. Arkana bak. Ben oyunun kurucusuyum.
Steve.
Ama en sevdiğim şey Willy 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 Willy.
Lan bu Steve. Dursana be.
Ben Herobrine. Bu arada gelsene seni yaratıcıya geçirdim bilerek gel. Şuradaki
Dursana be.
gel bir gel gel. Şuradaki komut şeyini açsana. Arkadaşlara göster arkadaşlar da nasıl yapılıyor diye bilsin.
Lan sen komut mu yazdın?
Gel. Evet komut yazdım.
Komut yazmışsın.
Sen de mi yazdın?
Ben
En çubuğu yapıyor çocuk. Ne diyor oğlum? Oğlum bunun büyüğünü yapalım mı?
Evet.
Anneciğim. Al.
Ne diyor oğlum?
Bebek zombi. Bebek zombi. Bebek zombi. Ben dünya kralıyım. Şimdi buraya bir tane komut yazacağım. Gör bak dünyanın en güzel komutu. Benim adım Ömer. Benim adım Ömer. Herkes bebe.
Dur dur şu koy şu koy. Patladı.
Bara pa para pa pa. Gildir gildir. Bara pa pa. Abicim artık o.
Atlayacağım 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 atlayacağım.
Abicim.
Hop.
Oğlum ne güzel orayı yer yapalım.
Trambolin. Trambolin.
Trambolin. Max Hero, Max adamların eğlencesi. Hui. Trambolin niye ya Max Herobrine'lar. Kanka gel gel, en sevdiğim şeyi yaptım. Gel gel. Uçmaya hazır mısın?
Dun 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 dun. Ne güzel yıldırım da çarpıyor arkadaşım. Bekle bekle bak ben bir şey daha yapacağım. İyi bak şimdi, iyi bak.
Kanka sen bir hayatta kalma yapsana be.
Bekle şöyle bir şey yapacağım. Şöyle şöyle. Ne yapacaktım ya?
Ben de buna böyle bir şey yaparım o zaman.
Neydi o?
Dü dü dü. Peki. Bu ne oğlum? Bu arada ben bunu böyle bir bug yaparım. Bug'ı ise pistonlarla yapalım. İttirebiliyor mu lan ben bunları pistonlarla? Dursana bir. İttirmeyi de diyeceğim.
Ya.
Ah, yarım saattir uğraşıyorum. Allah'ım ya şunu dur dur. Allah.
Really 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 tam really parti kanka, arkana baksana.
O öyle yapılmaz bak.
Arkana baksana.
Ya bana ya bana ne de bak öyle yapılmaz.
Arkana bak kanka.
Nasıl yapılır biliyor musun bak.
Ama öyle yapılmaz diyorsun da ne güzel TNT'ler patlıyor.
Oyunum. Lütfen kır.
Yıldırımlar da çökülüyor.
Oyunum çekiyor. 1 FPS şu an.
<laughs> Bir FPS mi?
Cidden 1 FPS.
Bir FPS sen böylesin.
Cidden de 1 FPS.
Oyunum çöküyor.
Ya yemin ederim 1 FPS bu.
Benim ya.
Oyun.
TNT sıkıntı yok benim babaannem her boku.
Doldu lan. Doldu lan. Güneş gitti.
Ben güneşi yok ettim kanka.
Allah aşkına güneş yok oldu.
Getireyim mi güneşi geri?
Yok işte bir yok.
<laughs> Yok istemiyorum. Emrah CTN'de yok diye bizde de yok değil mi?
Ah, geri geldi.
Hadi bakayım geri getireyim güneşi. Benim adım Ömer. Herkes beber.
Fırlatıcı lazım.
Like.
Fırlatıcı. Dağıtıcı mıydı? Dağıtıcı diye geçiyor.
Ben bir tane yer yapacağım tamam mı? Öyle güzel, öyle güzel bir yer olacak.
Dağıtıcı. Daha sonra red. Şu. Bir de şunu alsam.
Öyle güzel bu yer olacak ki.
Bayağı fena lazım. 2, 4, 6, 8. O da tamamlayalım. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10.
2, 4, 6, 8, 10. Şunların ortalarını 5. Hayır ya, bunları bir tık daha yapmamız gerek. Şöyle bir şey yapmamız gerek. Bunu böyle yapacağız. Bunu kıracağız. Evet, tek bunu kırsak yeter mi? Bir de şunu kırmamız gerek. Yanlış yaptım ya. Şunu şöyle yapıyoruz. Şöyle 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10.
Tuğrul oyunu çökerteyim mi? Tuğrul oyunu çökerteyim mi?
Hayır.
İstemiyormuşum.
İstemiyorum.
Ama ben çok istiyorum.
Neden istiyorsun?
Beni kırma. Neyse kırmazsın sen beni. O yüzden <laughs> yaptım.
Oyunda bir şey olmuyor ki zaten.
Emin misin? Birazdan olabilir kanka.
Yok, şu an olmuyor.
Oyunum çekiyor.
Şimdi burada tam ortasına şu şeyi koymamız gerek.
Bir tane daha yapacağım. Hadi.
Şundan koymamız gerek. Bir tane şundan lazım.
Lütfen gerekmiyor. Hayır gerekmiyor.
Ortasına ise koymamız gereken şey cam olacak. Hayır, cam olsun, renkli cam.
Oyunum çekiyor. Kaç oğlum, burasının işi bitti artık.
2, 4, 6, şey.
Koş oğlum, buranın işi bitti.
Diye 11 yaptım çünkü ortası şey oluyor. 6 oluyor. 2, 4, 5, 5. 5'e bir şey koyuyorsun örneğin. Daha sonra bu da 5 oluyor. Ortası da bu oluyor. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 6, 2, 4, 5.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada? İçine bir şey de koymak bunları.
Bu ortası.
Büyük patlayıcı mı yapacaksın lan?
Aynen. Sen yavaş yavaş hepsine TNT koy.
Max Herobrine'ları parti. Vili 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 vili.
Bir de su kovası lazım. Şu kovası şöyle alalım hemen. Şuradan bir tane koyuyoruz. Bir tane şuradan koyuyoruz. Ortaya gider inşallah hepsi. Ya niye buz oluyor ama? Ömer ya. Kar yapma. Doğru, normal yapsana havayı.
Tamam.
Şöyle yapsak. Aynen. Ortada toplanır diye umuyorum.
Oldu mu?
Aynen.
Tamam şöyle sakin.
Şimdi ben hepsine TNT koymamız gerek. Örneğin buraya bir tane blok atacağım, nereye gider? Gitmesi gereken yer orası değil. Dur. Dur. Şunu kapatmamız lazım.
Şöyle şunu yapalım. Şimdi örneğin şuraya doğru attım. Nereye doğru gider? Oradan gelir. Oradan gelir. Oradan gelir. Yok. Şurayı kapatalım tekrar. Galiba böyle olması gerek. Bir atalım. Ama patlar buraları. Şöyle yapsak. Şöyle. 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 Şöyle yapsak. Olmaz mı şöyle? Bu da buz tutmuş. Şu anda yanlış koydum şunu. Şunu kapatalım şöyle. Böyle bakmış gibi. Bir de bunu bir blok indirsek aşağı. Şöyle ya. Şuraya. Şöyle. Buraya bir tane blok attığımda gideceği yer belli. Buradan gider, buradan döner. Dümdüz gider. Aynen. Lan bu ne bile?
<laughs> Dünyayı çökertmek için görevlendirildim. <laughs> Ben oraya bırakayım. Herkesi öyle hemen bırakmam lan.
Ya lütfen şunları kes.
Lan.
Şunları kır ya.
Ya tamam be, kırıyorum. Eğlencesi de yok. Zaten bir tanesini aktif ettim. 3 tane vardı.
Şimdi her yere TNT koyacağım, patlatacağım.
Ben sınırsız TNT yapayım mı?
Anneciğim al.
Sınırsız TNT olur bu arada.
Ben yapayım, bekle.
Hayır da oraya yapma. Orada su yok, su yok, su yok. Dur. Oraya yapma, oraya yapma, su yok.
Tamam, tamam, kırayım, bekle.
Orada su yok.
Tamam, oraya ben bir şey koyayım o zaman, söyleme. Nereye koyayım? Köşelere koyayım mı?
Yok, direkt şuraya bak, direkt şuraya.
Nereye?
Şuraya. Ha öyle yapma. Yok yok. Sen bunların hepsine yavaş yavaş birer tane koy yeter.
O ne oluyor lan?
Ömer. Bu, ya şimdi bir şey diyeceğim de neyse yakışmaz bana. Oradan mı çıktım?
Yok. Bilmiyorum.
Ya reklam girdi de bu arada reklam değildir.
Of diyorum. Ya hala şimşek yapıyorum yanlışlıkla ya. Of, TNT yapacağım lan.
Git git. Dur dur, su koymamız lazım orada. Hayır.
Lan! Lan! Kır şunu.
Hayır ya.
Boş ver, bir bok olmaz. Oyunum çekiyor. Ben koyarım onları. Sıkıntı yok. Sıkıntı.
İçine şey koy hepsine. TNT koy.
Ne?
Evet.
Ne?
Evet.
Yerlerinde TNT yok ki.
Hepsine koyman gerek.
Yok.
Koyacaksın ya.
Oğlum ya bu çıkamaz.
Ya buz tutuyor, hadi hızlı koy. Buz tutmadan halletmemiz gerek bu işi. Zıplamak için çok, hadi bittiğini söyle.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Ben çözdüm işi. <laughs> Oğlum diğer tarafa
Patlatıyor, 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 patlatıyor.
Atom bombası. Oyunda atom bombası yaptım arkadaşlar.
Ya patlatıyor. Bunlar etrafı patlatıyor. Etrafı patlatıyor, etrafı patlatıyor.
Neydi?
<laughs> Ya bu ne ya?
Oyunum çekiyor.
<laughs> TNT patlamaz yapsana bir TNT patlamaz.
Oha lan çocuklar ne mantıklı. TNT patlamaz yapacağım da 2 yıl sürecek.
Ay dur çekiyor.
Oyunum çekiyor.
<laughs> Bir FPS'im var.
Ya oğlum ya.
Sıfıraya düştü. 0 FPS'im var.
Ben kırabilirim komut bloğunu çünkü ben Herobrine'im. Oyununu gebertmek için geldim aslında bu dünyaya.
İmdat.
Oyunum çekiyor ama ben buna dayanırım abi. Ben buna dayanamıyorum.
Arkadaşlar 0 FPS'im var.
<laughs> Arkadaşlar boku yedi.
<laughs> Arkamda da bir tane 0 eşya.
Sigma Ömer ne yaptı bir bakalım. Oh be düzeldi.
Ben de düzel.
Oha oğlum oha. Oğlum sen mi yaptın bu iki tanesini?
Hiç bok yapmadım ben.
Lan oğlum buraya yakınlaşmışım.
Koyuyorum. <laughs>
Senin ben oyunum çekiyor. <laughs> Yardım edin arkadaşlar.
Şuraya şöyle. Arkadaşlar abone olarak like atarak bize yorum.
Abone olun. Oyunum.
Oyunu kasıyor.
Arkadaşlar şimdi ben isteyeceğim.
Oh be. Oğlum oyun daha demin 0 FPS.
Oh be.
<laughs>
Dedi ki bunları da TNT yağıyormuşlar da.
Bak şöyle şunlardan yağıyordu ama.
Lan yağıyor.
Onun harbi yağıyordu şöyle.
Şırr.
<laughs> TNT yağıyor.
Bu deli Bu deli tutturamayınca ben şırr.
<laughs>
Oh be sonunda. Neredesin lan? Neredesin çiftim başladı. Belki de bittik. Belki de kaybettik.
Lan yanlışlıkla Wither. Ne?
Wither.
Oğlum Wither derken ben su demek istemiştim ya. <laughs>
Wither. Üçlü demek derken Wither çıktı.
Abi yanlışlıkla su deyince Wither dedim.
Oyunum
0 FPS.
<laughs> -1 -1.
Ya su diyeceğim.
Oyun bende FPS istiyor.
Lan oğlum oyunum gidiyor. Hile yapacağım kanka.
Arkadaşlar işte kaçış.
Dur.
Adam
Ya kilise ya.
Adam kovadan çıkmadan dönüyor.
Evet. Oh, iyi miyiz kanka, iyi miyiz?
Adam Ah.
Oğlum şimdi bunlar da patlayacak iyi bak, atom bombası. Gel.
Ne lan? Havada.
Birbirlerini ye bak. Uy ne güzel.
Kahve Allah korudu.
Uy bu ne lan? Oğlum sanki böyle şunu eline alsana. Şunu tut, şunu eline al. <laughs>
Şeyime benziyor.
Ben bir şeye bakacağım bir dakika, çıkmayacağım ama oyundan çünkü.
Belki de biz bittik. Belki de hayatımız bitti. Belki de biz bittik. Ben TNT'lerden bir şey diyeceğim. Tabi izin verirse ben her yere Wither yollamış. Her yerde Wither var. Bir şey diyeceğim TNT'lerle. TNT.
Ha tamam. Sonra yine bir tane daha yapıyorum ama iyi. <laughs>
Sen bir daha bir bok yaparsan ben senin boku. Şöyle bir şey yapıyorlardı. Patlayınca bir bok oluyordu ya. Şöyle.
Abi ben su yaptım.
Ve
Yanlış mı yaptım? Buradan bakacağım.
Wither yazmış. Abi ben şunu yaptım. Kesinlikle Wither yazmadı.
Tamam yanlış yazmışım, evet. Şöyle yazayım.
Böyle kalp yapıyorlardı.
Abi su yok ya. Water işte.
Wither yazdı mı Wither?
Water. Summon. Water.
Bir de şöyle bir şey yapıyorlardı.
Abi su nasıl çağırıyordu? GVS mi?
Water değil miydi Water?
İşte water da. Abi summon diyorum ben ona yani.
Summon ne? O eşya. Yaratık değil.
<laughs> Doğru ya. Give V P Water.
Çakmak. Şuraya patlatıyorduk. Daha sonra buraya, daha sonra buraya, daha sonra buraya. Daha sonra gelip her yere patlatıyorduk.
Water dedim de bir bok gelmiyor şu an. Sana mı geliyor kanka? Envanterine bak.
Arkadaşlar kalp.
Bu arada şarjım bitiyor. Yani bir lan sincap var lan orada böyle <laughs> diye gülüyor.
Galip. Arkadaşlar
<laughs> Lan sincap var oğlum orada.
dur. Hayır bana ne? Bana ne? Ben arkadaşlara kalp arkadaşlar bir bok yapacağım.
Bana ne, bana ne, bana ne? Bok mu yapacaksın?
Hayır yok, bir şey yapacağım, adamı da bir bok yapacağım.
Ne?
Ya yanlış yaptım, olmadı. Oyundan çıkarsa seni döverim.
Onlar. Hayır ama benim şey şarjım.
Arkadaşlar korkmayın, Ömer'i döveceğim.
Hayır.
Kalp yap hemen arkadaşlar. Hemen arkadaşlar kalp. Acil kalp, acil kalp, acil kalp. Çelik kalp yapalım hemen.
Tamam çelik kalp.
<laughs>
<laughs> Çelik kalp yapacağım da bekle. Oyunum gitti gitti. Gitti. Abi kalp yapacaktım da yani patlamak için bir şey lazımdı değil mi?
Oh!
Ne güzel yapacaktım ama şu anda şöyle bir baksana yapabiliyor muyum?
Bitti, bitti, yaptım, yaptım, yaptım. Bu kalp.
Yaptı yaptı abi, yaptı abi, yaptı.
Yeter, yeteri kadar kalp. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.